Arkadaşlar merhaba. Evet, bakınız özel üçgenlerden devam ediyoruz. İlk defa karşımıza 30 derece çıktı değil mi? Şimdi neydi üçgenin iç açıları toplamı? 180 derece. Burası 30 derece ise hemen yapıştırın buraya 60 derece. Şu değerler bilinecek. Sinüs 30 eşittir değil mi? Kosinüs 60 derece tabi bunlar eşittir 1 bölü 2. Kosinüs 30 eşittir sinüs 60 eşittir kök 3 bölü 2. Aklında tutamadın mı? Şöyle yap. Hemen basitçe bir dik üçgen çiz. Şurası 30 derece olsun. Tamam mı? Şurası 30 derece olsun. Şurası 60 derece. Şurası 90 derece. Şurası 1 ise 30 derecenin karşısı 1 ise hipotenüs her zaman 2'dir. Şurası 60 derece ise karşı kenar her zaman kök 3'tür. Bakınız. Şu açının yani 30 derecenin sinüsü 1 bölü 2. Gördünüz mü? 60 derecenin sinüsü kök 3 bölü kök 3 bölü 2. Şu değerler bilinecek. Şimdi uygulayalım. Bakınız. 30 derecenin karşısı 8 kök 3 ise hipotenüs onun iki katıdır. 16 kök 3'tür. Evet, burada Pisagor teoremi dediğimiz şu ilk bağıntıyı uygulayarak şurayı bulabiliriz. Doğru mudur? Doğrudur. 16 kök 3'ün karesi eşittir 8 kök 3'ün karesi artı şuraya a diyelim. A'nın karesi. Doğru mu? Şurayı bir ayıralım sorudan. Evet, buradan A'yı 24 buluruz. A eşittir 24. Şimdi ikinci özelliğe bakın. H kare eşittir PK. Burada H kaç? 8 kök 3. P ne? Şu bilmediğimiz yer B diyeyim. K da A dediğim yer değil mi? Bu durumda 8 kök 3'ün karesi yani H kare eşittir A çarpı B 24B. Doğru mudur? Şu B'yi bulmaya çalışıyorum bak. Buradan B ne gelir? İşte gerekli işlemleri yaparsak B eşittir 8'dir. Şurası 8'dir. Şimdi şu kırmızı üçgene bakın. Bizden neresini istiyor? Şurasını ona x diyelim. AC'yi istiyor. X kare eşittir. Şimdi birinci özelliği kullanıyorum. X kare eşittir 8'in karesi artı 8 kök 3'ün parantez karesi. Buradan x'i yani AC'yi şu işlemi yaparsak 64 32 buluruz. Derece yok. Kenar uzunluğu 32 birim olarak buluruz. B seçeneğinde doğru cevabımız. Bir sonraki soruda ve çözümde görüşmek üzere.